Ciddi mi la? Gazetesi mi bırakalım?
Bu şimdi beyaz altı bu
Bu yılki verim, yani Diyarbakır'ın e, ortalamasını e, çiftçilerimizle yaptığımız görüşmelerde ortalama dört yüz elli kilodan tutun e, altı yüz elli kilograma kadar e, verim alan çiftçilerimiz var. E, biçerle, yani pamuk hasat makineleriyle biçen dört yüz elli, beş yüz beş yüz elli kiloya kadar, elle toplamada verim biraz daha fazla oluyor. O da yaklaşık olarak altı yüz altı yüz elli kilogram. Tabii işçi maliyeti fazla olduğu için ağırlık çiftçilerimizin ağırlığı e, pamuğu pamuk hasat makinesiyle, yani tabiri caizse biçerle, pamuk biçerle biçiliyor.
Hı. Ee, üretimden ziyade şimdi e, en büyük problem maliyet. Maliyete e, ilişkin neler anlatabilirsiniz bize?
Evet, şimdi şöyle size anlatayım. Bakın, bu pamuğu tarladan e, harmana getirebilmek için çiftçi çok uzun uğraşlar, büyük masraflar ederek bu pamuk harmana kadar geliyor. Fakat çiftçi kendi emeğinin karşılığını alamıyor. Bakın size e, örneklerle söyleyeyim. iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi iki yılında Diyarbakır genelinde yaklaşık olarak sekiz yüz bin dönüme yakın, e, totalde söylüyorum, sekiz yüz bin dönüme yakın pamuk ekildi. iki bin yirmi üç yılında bu altı yüz doksan bin dönüme düştü. iki bin yirmi dört yılında dört yüz seksen bin dönüme düştü. iki bin yirmi beş yılında tahminimce dört yüz bin dönüm civarında. iki bin yirmi altı yılını da e, yaptığımız analizlerde, çiftçiyle görüşmelerimde yaklaşık olarak yüzde elli üretimin düşeceğini, çiftçinin alternatif ürün mısır ve sulu buğdaya yöneleceğini düşünerek bunun iki yüz bin dönüm civarı, belki iki yüz bin dönüm de olmaz. Bu da ülke için ve milli ekonomi için e, ciddi bir kayıp. Şimdi bakın, pamuk stratejik bir ürün. Pamuktan e, ham e, e, yağ sanayinin ham maddesi, tekstil sanayinin ana ham maddesi, küspe, sentetik barut, kozmetik sanayi, bunların tamamında e, hatta e, bazı e, rivayetlere göre e, parada bile e, kullanılıyor. Yani cebimizdeki para bile bir kısmı pamuktan üretiliyor. E peki bu kadar stratejik bir ürün ve e, bu kadar zahmetli bir iş, çiftçi emeğin karşılığını alamıyor. Bizim yaptığımız, ziraat odamızın yaptığı maliyet araştırmasında otuz beş lira kilogram, bu, bu pamuğun kilosu otuz beş T L. Bu pamuğun kilosu otuz beş lira maliyeti. Fakat şu anda serbest piyasada, biraz önce sizler de sorduğunuz çiftçiye kaça satıyorsunuz? Bakın bu pamuk şimdi yüklenecek, Bismillah yirmi dört liraya satılmış. Çiftçi zarar ediyor.
Yani üretim maliyeti otuz beş lira.
Ta yirmi dört liraya satmış. Çiftçi kilogram başı on bir T L şu anda zarar ediyor. Destekleme. Bakın çiftçinin aldığı destekleme. Pamuk destekleme primi vardı önceki yıllarda. Hükümet geçen yıl, e, evvelki yıl daha doğrusu planlı üretim e, diye bir e, uygulama çıkardı. Aslında bu planlı üretim değil de planlı çiftçinin desteğini kesme oldu. İşin doğrusu. Şimdi pamuk destekleme primi üç, üç yıldı aynıydı. iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Dördüncü yıl oldu aynı. Yani e, bir kilo pamuğa verilen pamuk destekleme primi bir nokta altmış kuruş. Yani bir lira altmış kuruş. üç yıl aynı. Ya üç yılda enflasyon yüzde dört yüze yakın yükseldi. Peki bu yüzde, yüzde dört yüz yükselen pamukta Çiftçi bu şartlar altında, bak gördüğünüz bu çiftçimiz seneye, seneye bur-, buraları görmeyeceksiniz. Seneye bu harmanları görmeyeceksiniz iddia ediyorum şimdiden. Çünkü çiftçi zarar ediyor ve pamuğu ekmiyor. Bakın desteklemeyi söyledim biraz önce. Enflasyonist bir ülkede yaşıyoruz. Yani e, TÜİK'in verilerinden yola çıkarak söyleyelim. Yani resmi olarak söyleyelim. dört yılda enflasyon yaklaşık yüzde üç yüz, yüzde üç yüzden fazla olmuş. E, çiftçiye verilen destek de planlı üretim adı altında kesilmiş. Şimdi bakın buradan Sa- Sayın Bakan'a önce sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. iki bin altı yılında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendisinin yaptığı bir kanun var. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin hükümetin bütçesini, yani devletin, devletimizin bütçesi, gayrimilli hasılanın bütçenin yüzde birini iki bin altı yılında destek olarak çiftçiye aktarılması lazım. Bu şu anda sıfır nokta yüzde bir aktarılması lazım ya, bu sıfır nokta otuz sekizin bile altına inmiş. Peki bu şartlar altında biz nasıl üretim yapacağız? Biz nasıl tekrardan çiftçiye pamuk ekin diyelim? Zarar eden çiftçiye biz nasıl diyelim ekin, pamuk ekin diyelim? Pamuk tarlaları bakın bir, bir taraftan da pamuk tarlaları aslında köylerde, kasabalarda iş sahası açılıyor, açıyor. Bakın bu böyle devam ederse bu şekilde zaten devam etti. Çiftçilik öldü. Çiftçilikte Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin en son yaptığı araştırmada çiftçi yaşı elli dokuza çıktı. Bakın çiftçi yaşı elli dokuza çıktı Ziraat Odaları'nın yaptığı araştırmada. Ve bu şeyden sonra bu e, olanlardan sonra yani bu maliyet, girdiği maliyetlerin bu kadar yüksek olması, desteğin, desteklemelerin yeterli ve zamanda ödenmemesi pamuk sektörünü bitirdi. Geçmiş olsun. Siz bundan sonra yurt dışından bol bol hükümet artık e, ithal eder. Can rahatlığıyla ithal ederler. Çünkü bizi bitirdiler. Biz bittik. Çiftçi bitti. Ben seneye bir gram da ekmiyorum. Ha, bu, bu nedir? Bakın Türkiye bunu görsün. Bakın Türkiye bunu gör, görsün. Bu bir gram da değil. Ben seneye bir gram da ekmiyorum. Sevinsinler. Vermesinler. Destek mestek istemiyoruz. Vermesinler. Destek mestek istemiyoruz. Ne olacak bu ülkenin hali ya? Hiç mi düşünene yok? Hiç mi aklı başında kimse yok ya bu, bu ülkede? Bu ülkenin bu kadar bürokratı var. Bu ülkenin bu kadar siyasetçisi var. İktidarı var, ana muhalefeti var, sağcısı var, solcusu var. Hiç mi korkmuyorlar Allah'tan ya? İnsan Allah'tan korkar ya. Bu, bu insanların, bu çiftçinin emeği, bu e, üreticinin emeği yok sayılıyor ya.
Acil tarafından, bakın acil tarafından çiftçiye kilogram başı bir T, bir kiloya beş T L destek istiyoruz. Acil tarafından tekrar seneye çiftçi pamuk ekebilmesi için beş T L acil tarafından ekstradan verilen desteklerin dışında sadece pamuk üretimine kilogram başı beş T L verilmesi lazım. Yoksa bakın bu girdiği maliyetleri, ya şimdi ben gidip e, e, traktöre aldığım mazotu Ö T V ödüyorum, K D V ödüyorum. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ya üretim yapan ya üretim yapan biz çok zor şartlar altında üretim yapıyoruz. Bunlar sesimizi duymuyor. Ne iktidar duyuyor, ne ana muhalefet duyuyor, ne sağcılar duyuyor, ne solcular duyuyor. Biz öldük, bittik, mahvolduk. Çiftçi öldü. Ha biz olmasak kim üretecek? Hiç düşünmüyorlar mı? Demiyorlar mı? Kim bu buğdayı kim üretecek? Mercimeği kim üretecek? Biz sofralarımıza nohut nasıl gelecek? Baklagil nasıl gelecek? Pamuk nasıl gelecek? Bu üstlerimizi, bu giydiğiniz hepinizin üstündeki e, elbiseler bu pamuktan üretiliyor. Ha ne olacak? Şimdi bundan sonra gideceksiniz A B D'den, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Avrupa ülkelerinden, Yunanistan'dan ithal edip döviz vereceksiniz. Kuzu kuzu da ithal edip getireceksiniz. Yok böyle bir şey ya.
Peki başkanım, bunların sebepleri ne? Biraz sebeplerini.
Şimdi sebepleri, girdiği maliyetleri. Bakın mazot, biz mazot
Genel bir sebep yani tarım politikası
ya zaten e, gelen gelen bakan giden bakanın bütün şeylerini yırtıyor. İki, iki bakan iki e, yıl, üç yıl bakanlık yapıyor. Gelen bakan giden bakanın e, e, projelerini yırtıyor. Tarımda bir stratejik bir stratejik e, oturma yok. Yani bir stratejik yok. Şimdi bakan değişir ama strateji devam eder. Olabilir, bakan değişir. Ama bunun Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü var. Bu Tarım e, Tarım Bakanlığı'nın e, Genel Müdürlüğü var. Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü var. Hayvancılığın Genel Müdürlüğü var. Bu, bu stratejik değişmez. Ama bunlar kim gelirse ben ağa ben paşa değiştiriyor. Gelen bakan giden bakanın projelerini çöpe atıyor, yırtıyor. Ondan sonra kendi kafasına göre. Ama e, gelişmiş dünya ülkelerinde böyle değil. O orada siz tarım e, e, politikası, sistem hep aynı. Gelen bakan onun üzerine bir şey katar. İyi, iyi olarak bir şey katar veya e, günün şartlarına göre değiştirir. Ama bunlar öyle değil. Maalesef biz e, e, göremiyoruz onu. Bakın biz önümüzü göremiyoruz. Çiftçi çiftçi pamuk ekmeği, pamuk üretmeyi çiftçi bıraktı. Bu yıl Diyarbakır'da dört yüz bin dönüm, biraz önce dedim ya, dört yüz bin dönüme yakın ekilmiş. Seneye iki yüz bin dönüm de ekilmez. O da niye ekiliyor biliyor musunuz? Münavebeden dolayı, yani çiftçi iki yıl mısır ekti, üçüncü yıl pamuk ekmesi lazım. Yani tarlayı değiştirmesi lazım. Yoksa o da ekilmez. Bakın e, enerji maliyetleri, tohum maliyetleri, mazot, gübre, zaten gübreyi alamıyoruz. Bakın bir savaş oldu, bir, bir, bir savaş oldu.
İran, İsrail savaş çıkıyor aralarında. Bizde on dokuz liradan üre gübre yirmi yedi liraya gidiyor. İnanılır gibi değil. Bakın inanılır gibi değil. Bunun bu biz dışa bağımlıyız. Gübrede tabii gübre fabrikalarını satsanız dışa bağımlı olursunuz. Ee, üretici birliklerini özelleştirirseniz dışa bağımlı olursunuz. Ee, tarım olarak tarımın ya ta, tarım dedim mi hükümet şu anda ben açık ve net söylüyorum. Sesim de başta Tarım, Tarım Bakanı ve Sayın Cumhurbaşkanımıza gitsin. Hükümet çiftçiyi kendi belinde kambur gibi görüyor. Biz ama öyle değiliz. Üreten biziz. Tarladayız, bağdayız, bahçedeyiz, bostandayız. Bizler üretiyoruz. Bizler olmasak kim gelip üretecek? Hiç bunu düşünmüyorlar mı? Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Acil tarafından bu pamuğa, pamuk eken çiftçiye kilogram başı acil tarafından beş T L destek istiyoruz. Yoksa seneye üretemez duruma geldik.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yapıyorsunuz.
Yani yaklaşık bir yirmi yirmi beş yıldır su geldiğinden beri biz burada pamuk ekiyoruz.
Peki bu yılki verimler, e, durumları nasıl?
Verim olarak normaldi ama şey olarak fiyat ölüydü. Yani yaklaşık iki sene, üç senedir pamuğu aynı fiyata satıyoruz.
Bu nasıl zorluklar yaşıyorsunuz? Anlatabilir misiniz?
Vallahi gübre alamıyoruz, ilaç alamıyoruz, tohum alamıyoruz. Her sene yüzde yüz artıyor ama bizim sattığımız ürün yerinde sayıyor.
Ya bu,
Desteği yeterince alamıyor. Daha geçen senenin desteklemesini bu sene alamamışız.
bu böyle devam ederse üretime ara verecek misiniz pamuk peki?
Bu şekil ben bu her sene ben üç yüz dört yüz dönüm ekiyordum, bu sene ekmiyorum.
Neden?
Belki tarlayı da boş bırakırım bu sene.
Neden anlatabilir
Maliyetini kurtarmıyor. Tohumlar geçen sene ben gübreyi on yedi liraya aldım. Şu an yirmi altı yirmi yedi lira. Bu şekil olarak biz ekim yapamayız. Su parası, bizim suyumuz enerji, dönüm başı iki milyar su parası ödüyoruz. İcar yaptığımız zaman dört icarcı dört her sene bir iki lirasını atıyor, dört lira icar istiyor bu sene. Maliyetini kurtaramıyor. Bu şekil olursa tarlayı boş bırakacağız. Yani ekim yapamayacak duruma geldik. Yetkililer de herhalde bu şekil olarak güzel geliyor. Bir bizim için, çiftçi için bir çaba sarf etmiyorlar. O yüzden biz bu şekil giderse yani mazot alacak imkanlarımız kalmayacak. O yüzden biz artık tarla ekmeği bırakacağız.